Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufka ile fırında çıtır çıtır sigara böreği tarifim var. Burada beş tane yufkam var. Sosunu hazırlayarak yapımına geçiyorum. Sosu için bir yumurtamı kabıma alıyorum. İsterseniz yumurta sayısını artırabilirsiniz. iki su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi bunları iyice karıştıralım. Sosunu iyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Böreğimi peynirli yapacağım arkadaşlar. Burada dört yüz gram otlu peynirim var. Üzerinden bir küçük bağda maydanoz ince ince doğradım. Onu da ilave ediyorum. İsterseniz bir fiske de tuz atabilirsiniz. Benim peynirim çok tuzlu olduğu için ben tuz atmıyorum. Tuzsuz peynir kullanıyorsanız bir fiske de maydanoz için tuz ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu eşit şekilde karıştıralım. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi yufkalarımı masanın üzerine seriyorum. Birbiri üzerine serdiğim beş tane yufkamı tam ortadan kesiyorum. Tekrardan şimdi bu katını bunun üzerine getirelim. Şimdi de tekrardan bunun ortasından keselim. Bunu da bunun üzerine koyalım. Şu uçlarını iyi birleştirelim. Yufkamız hazır. Böreğimizi sarmaya geçiyorum. Şöyle sosumuzdan üzerine koyalım. Fırçayla her tarafına sürelim. İsterseniz iki taneyi birbiri üzerine koyup daha kalın kalın sarabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de böyle tekli olarak ince ince sarabilirsiniz, küçük küçük. Artık nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle küçük bir kaseye su koyalım.
Böreklerimi hepsini tepsiye dizdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kolay hem pratik hem de lezzetli. Kalan yoğurtlu sosumu da üzerinden bol bol sürüyorum. Yoğurtlu sosunu sürdükten sonra üzerinden de bir tane yumurta sarısını çırpalım ve sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerinden susam serpiştiriyorum. İsterseniz çörek otu ya da ikisini birlikte de karıştırıp serpiştirebilirsiniz. Böreğim fırına girmeye hazır arkadaşlar. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Fırında böreğim hazır arkadaşlar. Hem az yağlı hem de çok lezzetli. Şöyle de göstereyim. Böreğimi bu şekilde servis ettim arkadaşlar. Sizce de çok iştah açıcı gözükmüyor mu? Mutlaka deneyin diyorum. Deneyen arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Şöyle de çıtırlığını yakından göstereyim. Süper lezzetli bir börek oldu arkadaşlar. Bu arada da hala çok sıcak. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.